Hala bir iz yok Ceylan'dan. Ürgüp otobüsüne bilet almadığı kesin. Tüm seferlere baktırdık. Yola çıkan otobüsleri de durdurduk ne olur ne olmaz diye ama.
Bir dost, bir dayanak ararsan ben her zaman yanındayım.
Karan her zaman yanımda olacak.
Ne odasında ne başka bir yerde. Her yere baktım.
Ne demek yok?
Lanet olsun. Lanet olsun!
Kuma dizisinin yeni bölümünde Ceylan'ın konağı terk etmesiyle Karan deliye dönecek, her yerde Ceylan'ı aramaya başlayacak. Her ne kadar Kudret Hanım ve Sema Ceylan'ın nereye gittiğini söylemese de Ayşe gerçeği Karan'ı anlatacak ve Ceylan'ın hamile olduğunu söyleyecek. Karan Ceylan'ı bulmak için elinden geleni yapacak. Sema Ceylan'ın hamileliğini Karan'ın duymasıyla iyice öfkelenecek ve Ceylan'ın hamileliğine son vermek isteyecek ve kürtaj yapmaya zorlayacak. Diğer yandan Gonca ile Mustafa Mehmet'in elinden altınları aldıktan sonra Mehmet'ten kurtulmak istese de bu o kadar kolay olmayacak. Leyla Ferit'i uyarmaya çalışsa da Ferit Leyla'yı asla dinlemeyecek, Selin ile nişan yapacak. Analiz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.